Elflerin babası, yedi diyarın en büyüğü. Müsaadenizle Goblin Krallığı'na gelen bir elçinin sözleriyle karşınızdayım.
Elçi nerede?
Planlardaki gibi başına dönüş yolunda ufak bir kaza geldi kralım.
Dinliyorum.
Goblinler çıkarma yapmak için topraklarını kullanmamıza izin veriyor. Lakin kabul edilemez şartları var.
Bir goblin, bir elfe şart koşuyor. Avannas!
Ama tabii sizin kusursuz planınız sayesinde talepkar olan biz olacağız.
Ben ve ufak asker grubum elçimiz eşliğinde goblinlere anlaşma için bir ziyarete gideceğiz.
Sadece elçi koruması için bile bu kadar asker gönderdiğimizi gören.
Goblinler seve seve bize topraklarını kullandıracaktır. Ya ezilirsin ya da ezersin.
Şu an planda eksik kalan tek şey, Aydolu'ya yaptığımız çıkarma sonrası insanların cücelere yardım etmesi. İnsanlar bencil canlılardır. Onları da ikna edince, cüceler Aydolu'dan kaçmak için karayolu kullanmayacaklardır. Tek çareleri daha önce gemicilik bile yapmamış kaptanlar ile Tabaksilere kadar yelken açmak.
Yarısı savaşta, yarısı yolda telef olacak.
Tabii savaşırlarsa.
Cücelerin parlak günleri çok önceden bitti. Orduyu hazırlayın. En kısa zamanda bir elçi gönderin.
Anatur Karanya.
Ana Turka Aranya.